Herkese merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bugün sizlerle birlikte çok mantıklı bir video olabilir. Brawl Stars'ı bildiğiniz gibi yani Brawl Talk yayınlandı. Brawl Stars'ta neler gelecek onu kısacası anlatacağım. Ve Brawl Stars'taki şu an herkes meraklı. Güncellemede neler gelecek? Güncellemede hangi şarkı olacak? Yani hani menü şarkısı olur ya, ondan. Ve menü şarkısı dedik. Doğru cevap. Menü şarkısını bugün açıklayacağım sizlere. Burada bu arada saat tam 10 oldu. Arkadaşlar sezon bitince galiba güncelleme gelecek. O da pazar günü. Böyle yani iyi seyirler size hemen bu video. Bakın şeytan bo var. Sesini biraz kısayım. Haydi. Bu PSG şeli sanırsam. Şarkısı da bir yandan geliyor. Bakın burada bir Dynamike kostüm var arkadaşlar. Çok ilginç bir kostüm harbiden de. Hem yaşlı hem de bu hareketleri yapıyor, tövbe tövbe. Bu arkadaşlar gelecek kostümü sanırsam. Çünkü şeytan bu. Burada bir tane Emz'in kostümü var. Bu da arkadaşlar yeni gelen karakter, ismini unuttum. Neydi lan bu karakterin ismi? Unuttum harbiden de. Bir de arkadaşlar şimdi bir de bu karakterlerin seslerini açıklayacağım. O da şarkı işte bu karakter galiba efsanevi olacak. Öyle diyorlar. Bu böyle devam edecek. Ben şöyle biraz ilerleteyim. Bu da arkadaşlar Jackie. Sanırsam bu karakter süper ender bir savaşçı olacak. Öyle diyorlar. Öyle.
Arkadaşlar şimdi bu iki karakterin, bu iki gelen karakterin sesleri nasıl onu göstereceğim. Hemen şöyle duraklatayım. Evet arkadaşlar. Burada Leon çıkıyor. Bir şey değil. Bunu geçelim biz. Arkadaşlar bu karakterin ismi Sprout'muş. Yazıyordu. Bakın hatta yazıyor. Bakın burada Sprout yazıyor. Hemen
Programming error. Returning to dock. Task completed.
böyle bir şey.
Path cleared. Fertilizing. Hello. Nature. I like trees. Flower. Commencing planting.
Arkadaşlar bu karakterin sesi böyleydi. İşte ne diyor bu karakter? İşte ağaçları severim, çiçek falan filan öyle şeyler diyor. Güncelleme geldiğinde göreceksiniz zaten. Şimdi Jack'in sesi o kadar acayip ki yani çok böyle nasıl diyeyim? Küfür edecek gibi yani. Şunu biraz geçelim. Animasyonu. Onu siz zaten gördünüz. Ama animasyonu öbür videoda görmüştünüz. Ha. Şimdi Jack'in sesine geçelim. Arkadaşlar öyle bir yani şimdi şaşıracaksınız. Çok böyle saçma bir ses.
And also, seriously? This? What the was that? I'll stick a in your. Why I oughta. Holy. Hey, watch out, Chowderhead! Moron! Hey, leave me alone, you dirty. That's what you get. <laughs> I got plenty more where that came from. How do you like them apples? <laughs> You look bored. I got you good. Jacked up Jackie does it again. This is one wicked ripper.
Bir şey söyleyeceğim. Çok böyle rahatsız edici bir sesi var harbiden de ha. Çok böyle nasıl diyeyim, insan rahatsız edecek gibi.
Yeah, <laughs> I'm wicked good. Time to go to work. I'll fix this situation. Out of my way, jabroni. Let's go kick some.
Programming error.
Bunu siz gördünüz. Bunu da göstereyim.
Bu arkadaşlar göstermeyeyim ya da. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Lütfen emeği saygı verelim. Ben bu videoları şimdi araştırdım. Ne olur bu videoya yani en az bir 20 like gelsin. Abone olalım, zil tuşuna basmayı unutmayalım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Belki bunlar olmayabilir. Kesin net şekilde demiyorum. Bunlar olabilir. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.